Evet efendim, reklam arası sonrası tekrar birlikteyiz. Mehtap Hanım'la son bölümde yine son gelişmeleri konuşacağız. Son gelişmeler dediğim zaten fazla bir gelişme yok. Demin de söylediğim gibi şu şey meselesini bir söyleyeyim. Bu paylaşılacak mı, paylaşılmayacak mı? Paylaşılacak bu mesele. Hala paylaşılmayacak diyenler var. Yetkililer, birinci ağız, bu işin müsebbipleri. Başka çaremiz yok. Paylaşacağız diyorlar. Bazı aklı evveller de paylaşılmıyor. Yahu kardeşim kendisi söylüyor. Paylaşacağız. Bu sene paylaşmak zorundayız diyor yetkililer. Yetkililer. Sen kimsin de paylaşılmayacak diyorsun. Yetkili paylaşacağız diyor. Onlar hala diyor ki paylaşılmayacak. Neye dayanarak söylüyor? Müneccim misin? Müneccim olsan bile bir şansın yok. Bir derdin mutlaka paylaşacağız. Mehtap Hanım. Hala demin de işte ben kızınca da diyorlar ki Zeki Bey çok... Ya diyorum ki bu işin müsebbipleri, en üst seviyeleri, en üst düzeydekiler. Ya ben bu insanlarla görüşüyorum, konuşuyorum. Efendim istişareler yapıyoruz. Nedir durum? Birebir soruyoruz, anlatıyorlar. Bakıyorsun o yani kimsin arkadaş, neyin otoritesisin sen? Kimden bilgi aldın? Ya paylaşacağız diyor adam. Başka şansımız yok. Kara listeye giremeyiz. Biz bu yükün altından kalkamayız ülke olarak. Bizi çok zorlar ve sıkıntı yaşarız. Mümkün değil diyor. Bu adam hala paylaşılmayacak diyor. Ya neye dayanarak söylüyorsun? Ben kendime dayanarak söylemiyorum. Kendi fikirlerimi söylemiyorum. Ben yetkililerden aldığım bilgileri sizle paylaşıyorum ya. Yetkililer vereceğiz diyor. Sen neye dayanarak vermeyeceğim diyorsun? Vereceğiz dedikleri halde, söylediğimiz halde, bir an önce tedbirlerinizi alın dediğimiz halde hala böyle langur lungur konuşanlar var. Avukatlara param. İyi kardeşim, hak adı üstünde hak aramak hukukçuların, avukatların işi. Eğer hak gaspına uğradıysan bunun resmi yollardan hakkını elde edebilmen için seni birinin savunması lazım. Boşuna mı okudu bu insanlar üniversitelerde, hukuk fakültelerinde? Boşuna mı ders dirsek çürüttüler? Bunlar için tabii. Bunların işi de bu. Biz nasıl burada? Biz sizden para almıyoruz Allah'a şükür. Ya siz verseydiniz var ya yanmıştık. Maaşımı siz verseydiniz yanmıştım ben. İyi ki patronum siz değilsiniz. İstediğim gibi konuşuyorum. Yani size konuştuklarımdan maaş almıyorum ben ha. Onu da söyleyeyim. Ben sadece Avrupalı Türkleri iyi tanıdığım, iyi bildiğim, hangi sıkıntılar içerisinde yaşadıklarını bildiğim için bunu söylemeye çalışıyorum. Dün yine Frankfurt'ta bir tane çocuğumuz polis şiddetine, hem de özürlü bir çocuğumuz polis şiddetine maruz kaldı. Biz sizlerin haklarını bu platformda savunmaya çalışıyoruz. Duyurmaya çalışıyoruz. Bizim işimiz bu, derdimiz bu. Biz efendim egomuzu tatmin etmek için YouTube veya sanal medyalarda hiçbir alakası olmayan yerlerde sizlere ulaşmaya çalışmıyoruz.
Dünyaya yurt dışından yayın yapan uluslararası bir televizyondan anlatmaya çalışıyoruz. Anlayın. Lütfen. Anlayın dediklerimizi, söylediklerimizi. Önlem alın diyoruz. Önlem, önlem, önlem. Önlem almanız için de Türkiye'ye gitmeniz lazım diyoruz. Diyoruz, diyoruz, diyoruz dedik bu zamana kadar da söyledik. Demek ki devletin bu konuda önlem almak konusunda fazla bir yaptırımı veya önlemi yok. Sadece Gelir İdaresi Başkanlığı'nda yazdıkları o var. Onun haricinde bu işi yapabilecek olanlar yasal çerçeve içerisinde avukatlar. Bir de bu işi bilen her avukat değil ha. Bu işi bilen, gerçekten bu işte ilgilenen avukat. Avukatlar. O yüzden anlatmaya çalışıyorum. Ha paşa gönlünüz bilir, onu da söyledim ne zamandan beri. Canınız yanacak, üzüleceğim evet. Ben de üzüleceğim, Mehtap Hanım da üzülecek. Evet, üzüleceğiz. Canınız yanacak. Niye bizi 2017'den beri dinlemediniz? İşte arkadaşım biri demiş ki ben seni yeni gördüm daha 8 ay önce tanıdım. Tamam, ne yapalım, 8 ay önce tanıdın ama biz 4 seneden beri bu mevzuları konuşuyoruz, anlatıyoruz. Lütfen siz de biraz ilgi gösterin. Mevzu benim değil ki, sıkıntı benim değil ki. Benim öyle bir derdim yok Türkiye'de. Öyle bir sıkıntım yok. Mehtap Hanım'ın da yok. Olanlar düşünsün. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Evet Mehtap Hanım, içimi boşalttım biraz.
Ya 2017'den beri otomatik bilgi paylaşımıyla ilgili dedik ki bu veriler verilecek. Hangi veriler verilecek? Finansal kaynak, finansal verilerin tamamı verilecek.
Evet.
Bundan kaçış yolu yok. Türkiye biraz yavaş davranıyor. Hangi tarihte verileceğini söylemiyor dedik.
Evet.
Ve son bir yıldır da artık son dakika tedbir alıyorsanız kurtulabilirsiniz bu paylaşımdan.
Evet. Evet.
Ama almıyorsanız bu paylaşımdan kurtulma şansınız yok dedik. 2020'nin özellikle sonlarına doğru bu son tren kaçırırsanız canınız yanacak dedik. Hadi Nisan sonuna kadar, Mayıs sonuna kadar, hatta 2021 Mayıs sonuna kadar da bir takım işler yaparak tedbir alabilirsiniz. Ancak bu tedbirin alınabileceği tek mekan özellikle finansal verilerle ilgili mutlaka sizin fiilen Türkiye'ye gelmeniz, Türkiye'de gerekli tedbirleri almanız ve bu tedbirler üzerinden ancak bir takım işler yapabilme şansınız olabilir dedik.
Evet.
Fakat ne yazık ki geçen yıl tatile gelenler ilgilenmediler, önceki yıl tatile gelenler ilgilenmediler. Ama şu anda insanlar bazen yazıyorlar, bazen arıyorlar. Acaba Haziran'da, Temmuz'da gelsek, Ağustos'ta gelsek olur mu? <coughs> Olur, şahane bir tatil yaparsınız.
Ama bankalarla ilgili, finansal kaynaklarla ilgili tedbir alır mısınız bilemem. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'ni özellikle zorda bıraktılar. Bir yıl korona kapsamında süre uzatımına ilişkin özellikle 5 Avrupa ülkesiyle ilgili süre istedi. Fakat derhal gri listeye aldılar Şubat ayında ve dediler ki eğer bize tarih vermezseniz ve bu yıl içerisinde bu verileri bizimle paylaşmazsanız biz sizi kara listeye alacağız. Ülkeniz üzerinde de çok ciddi ekonomik yaptırımlar uygulayacağız. Nefes alamayacağınız, hareket edemeyeceğiniz noktaya getireceğiz dediler açıkçası. Hangi yetkiliyle konuşulursa konuşulsun, devletin en tepesinden altlara doğru tüm bürokratlar, tüm siyasiler diyorlar ki biz bu verileri bu yıl mutlaka vereceğiz.
Evet.
Başka seçeneğimiz yok ve başka çaremiz yok. Şimdi eğer bir yerlerden vatandaş şunu duymak istiyorsa, bu veriler verilmez, 2023 uzar, 2022 uzar, yok İstanbul Anlaşması nasıl durduruldu, bu da durdurulur. Sapla samanı kimsenin birbirine karıştırmaması lazım, hayal kurmamak lazım. Keşke kurulabilse, keşke uzayabilse ama ne yazık ki gelinen noktada hiç kimsenin bu verileri bu yıl vermemeye gücü yetmez. Hiç kimse bunda da böyle bir şey yapamaz. Gerçekten sizin dediğiniz gibi 10 milyon, 80 milyona 10 milyar Avrupalı feda ediliyor, edilmekte mecburiyetinde kalınıyor.
Ha, o duymak istedikleri kişilerden duymak istediklerini ben duyup söylüyorum zaten. Onu anlatmaya çalışıyorum. Diyorum ki ben görüşüyorum diyorum. Söylüyorum size diyorum.
Tabii, tabii yani
Daha ne diyeyim ya?
gerçekten siyasiler de çok çaresiz.
Evet.
Siyasiler de yurt dışındaki vatandaşlarımızın uğrayacağı zararlar konusunda bir fikirleri var ama çözüm yok.
Evet.
Keşke siyasiler şu çabayı daha önce gösterselerdi ama keşkenin de bir faydası yok. Hani bir kişiyi bile kurtarabilsek şu yaptığımız programlarla, bu hem Türkiye'ye kârdır hem bir vatandaşı kurtarmak bizi mutlu eder.
Evet.
Hala bakın Mayıs'ın ortasındayız tam. Mayıs sonuna kadar gelinip tedbir alınabilir. Daha sonrasında da belki tedbir alınmaya çalışabilir finansal kayıtlarla ilgili ama her geçen gün vatandaşın aleyhine.
Evet.
Ama şunu bilsinler, Eylül'de bu veriler aktarılacak.
Belçika ve Hollanda'dakiler o şeyle ilgili kendi o işte evleri, arsaları, daireleri şunlarla ilgili bir mevzuları korumak için ama her an onlar yapabilirler.
Eylül'de
Kendilerine yazı gitmeyen, haklarında bilgi alınmayan, alınanlar dahi olmuşsa ne yapılabilir konusunda bir şey yapılabilir değil mi hala onlarla ilgili?
evet, yani ellerine henüz verileri toplanmış olsa bile bence Hollanda ve Belçika'da sosyal yardım alanlar ya da yakın geçmişte son 10 yıl içerisinde bir zaman almış olan herkes Mutlaka gelsin, Türkiye'de tedbirlerini alsınlar.
Evet.
Birçok konuda yani onlara ilişkin veriler alınmış mı? Bunu en üst makamlardan sormak lazım. Eğer kendilerine ilişkin bir veri alıp alınmadığını da öğrenebiliriz. Öğrenilebilir yani.
Evet.
Buna rağmen tedbir alınabilir. O devletler kişilere aa bak kapı gibi senin şu tapun benim elimde, şu banka hesabın benim elimde dediğinde söyleyecek sözü olur. Veya tedbir alınır, ona ilişkin çareler üretilir. Bir de grup olarak hareket ederlerse maddi olarak da daha az masrafları olur. Bir de grup olarak hareket etmenin özellikle hani Türkiye'ye geldiğinde biz neler yapılabileceği konusunda fikir sahibiyiz. Fakat başka bir şey daha yapılabilir. Bir araya gelirlerse bu <clears throat> Belçika ve Hollanda aynı işlemleri örneğin bir kişiyle ilgili de yaparız mutlaka ama her avukat arkadaş yapar bunu. Ama 500 kişiyle ilgili Türkiye'nin aleyhine olan bir iş olduğu için örneğin CİMER'e, başka kurumlara 500 kişi hakkında şu yapıldı, 30 kişi hakkında bu yapıldı. Bunları sizin de araştırmanızı istiyoruz diye özellikle bunları araştırmakla yetkili birkaç kurum var. Onlara da seri olarak gidilirse en azından tekerrür, yani tekrardan doğan suçlarda bir olay olur. Türkiye'de de haber olur. Bununla ilgilenmeye çalışan kişi, kurum, avukat, mali müşavir, dedektiflik bürosu adı her neyse bunlar da yenisini yapmaya çekinir. Çünkü ben özellikle 30 kişiyle ilgili bir şikayete uğrarsa bir kişi veya kurum ödeyecekleri para cezasını aklımdan bile geçiremiyorum. Çünkü ben özellikle doktorlarda KVK çalışıyorum. Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'na ilişkin tedbirler, nasıl işlem yapmak zorundalar, hangi verileri kullanabilirler, kendilerini ilgilendirmeyen veriyi alabilirler mi, toplayabilirler mi? Bunların tamamında ciddi anlamda bir araya gelmek işlerini çözecek ve birlikte hareket etmek de onlara iyi gelecek. Ama birlikte ben Avrupa'nın işleyişini biliyorum. Ne yazık ki insan mentalitesini tanıdım 30 yılda, 25 yılda, 30 yılda. Bir araya gelme özürlüler. Bir araya gelselerdi bugüne kadar birçok şeyi yaşadıkları mekan olsun, Türkiye olsun, başlarına gelen birçok sıkıntıyı yaşamayacaklardı.
Evet.
Fakat bu olay akıllarından geçirdiklerinin çok daha üstünde.
Hani itibar kaybı, benim için itibar kaybı da çok önemli. Yurt dışında yaşayanlar için itibar kaybı. Bir kamu kurumuna gittiğinde sen işte devleti zarara uğratmış kişi olarak karşılaşacaksın.
Evet.
Çocuğun için üniversitede burs almaya gittiğinde devleti itibar işte zarara uğratmış kişinin çocuğuna burs veriyor olacak. Sosyal yardım veriyor olacak. Yani o kadar derin ve kapsamlı bir şey ki bunlarla ilgili ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kalacaklar. Bu nedenle yakalananlar özellikle yine işlerin peşine düşsünler ama Avrupa, Belçika, Hollanda'da sosyal yardım alanlar hemen bugün Türkiye ile ilgili tedbirlerini, araştırmalarını Türkiye'de bir avukat vasıtasıyla yapmak mecburiyetindeler. Bu iş acaba Almanya'yı ilgilendiriyor mu?
Evet.
Bal gibi ilgilendiriyor. Hemen bugün tedbirlerini alsınlar. Yine Almanya, Fransa, Hollanda'da yaşayan Belçika, Almanya, Fransa ve Avusturya'da yaşayanlara da aynı şeyi söylüyorum. Orada da sosyal yardım alanlarla ilgili bu işlemler %100 yapılacak. Siz hiç olmazsa tedbirlerinizi bugünden alın. Eğer yakalanırsanız artık hep beraber Avrupa'daki Türklerin itibarı üzerine helva kavurur, helva yeriz.
Şimdi çünkü tamam çünkü.
Çünkü ondan sonra didik didik vatandaştan, çünkü haklı olacak diyecek sizin vatandaşlarınızın %30'u işte şunu şunu yakaladık. Dolayısıyla işte hastalık parası almaya giden, malulen emeklilik talebinde bulunan bütün Türklere sen git Türkiye'den tapu kaydın var mı yok mu onlara ilişkin yazı getir diyecek. Daha ötesine Hollanda'nın yaptığı gibi e-devlet şifrenle gel ben bir bakayım sen bana vekalet ver diyecek. Yani
Hı hı.
bu kadar itibarsızlaşmak, bu kadar kişisel veriye girmek, bu kadar yasak hukuki yöntemi kullanmak yolunda da hiçbir geri çekinceleri olmuyor. Türklere her şey mübahtır diye davranıyorlar. Bu nedenle hem orada hem Türkiye'de lütfen hakkınızı arayın.
Şimdi diyor ki bir daha söyleyelim. Anlamamış vatandaşımız. Merhaba Zeki Bey, Eylül'de bilgilerin verileceği kesin bir resmi bir bildiri yok. Nasıl kesin konuşuluyor? Arkadaş resmi bir bilgi size ne yapacak? Anlaşma var. Uluslararası anlaşma. 30 Eylül'de bütün hepsi verilecek. Yani bu uluslararası bir anlaşma. Devlet ben veriyorum işte sevgili vatandaşlarım bilin demiyor ya zaten. Benim orada size söylemek istediğim şu arkadaşlar. Sayın Bakan da Sayın Cumhurbaşkanımız da bunun verileceğini yani bu sene verileceğini başka çarelerinin olmadığını söylüyorlar. Ya diyorum ki bu işe yetkili arkadaşlarla efendim sivil toplum kuruluşlarıyla görüştük. Hepsiyle kimin ne söylediğini ne ettiğini size Buradan bilgi verirken ben böyle kendimden uydurarak başkalarının böyle hayalleri gibi söylemiyorum. Size doğruları anlatmaya. Arkadaşlar verilecek, verilmeye başlandı. Yani toplanmaya başlandı. Mayıs ayı, yani bu ay bize verilen zamandı. Dediler ki bize bu zamana kadar efendim Mayıs ayına kadar bize bilgilerin verileceğini taahhüt edin, yoksa sizi kara listeye alacağız. Hatta adamlar, biz bu seneyi geçtik, bu seneyi veriyoruz. 2019'u da istiyorlar. Eğer diyorlar 2019'u ona bastırıyorlar. Avrupa Birliği ülke, bakın Avrupa Birliği ülkelerinden bahsediyorum arkadaşlar. Diyorlar ki eğer 2019'da vermezseniz sizi kara listeye alacağız. Ya bunda anlaşılmayacak ne var? İlla çıkıp Sayın Cumhurbaşkanımız ekranlara çıkacak da evet sevgili Avrupalı Türkler, biz bu anlaşmaya imza attık. Ya biz söylüyoruz bunları size. Bu uluslararası bir anlaşma. Bu konuyla ilgili birinin çıkıp size açıklama yapması mecbur değil. Mecburiyeti yok ki. Anlaşma verilmiş. Maliye Bakanlığı'nın sayfasında var. Gelir İdaresi Başkanı'nın sayfasında var. Diyor ki orada bu bilgiler paylaşılacak. Biz bu zamana kadar 5 ülke hariç diğerlerini, yani 2019'da 5 ülke hariç diğerleriyle mütekabiliyet esasına göre paylaştık. Ama 5 ülkeyi öteledik. Bu 5 ülkeyi öteledik ama kurtardık zannediyorduk. Adamlar şimdi o 2019'u da istiyorlar bizden. 2020'nin bilgilerini 2021'de bu sene verilmemesi için mücadele edildi. Zaman kazanılsın diye mücadele edildi. Ama Ekofin toplantısında 23 Şubat'ta alınan kararda Mayıs ayına kadar bu bilgileri bize verin, yoksa sizi kara listeye alacağız dediler. Yurt dışı, bu Türkiye'ye giden, Ramazan ayında Türkiye'ye giden sivil toplum kuruluşlarının çoğu benim dostum, arkadaşım. Sayın Cumhurbaşkanımızla, Dışişleri, bizim Maliye Bakanı'yla yaptıkları görüşmeler neticesinde kendileriyle görüştüm, istişare yaptım. Bunu ben uydurarak söylemiyorum. Bir anlayın ya. Niye anlamamazlıktan geliyorsunuz? Veriliyor. Bu kadar net, bu kadar basit veriliyor. Verilmek zorunda. Türkiye'nin yapacak bir şeysi yok. Türkiye'nin elinde bir şey yok. Uluslararası bir anlaşmaya imza atmışsın. Mehtap Hanım söylediği gibi İstanbul Anlaşması'na çıkmak gibi değil bu olay. O fevri bir olay. İstediğin gibi çıkabilirsin. Ama bu uluslararası bir anlaşma ve kara para, aklama, vergi kaçakçılığı, bunların önlenmesi için. Yani bu kadar ya, bu kadar net. Niye anlamamazlıktan geliyorsun? Bir de bir tanesi diyor ki, Zeki Bey KVK ile önlem alınırsa diyelim E-Devlet'ten yine de mal varlığı görünüyor mu? Bu sizinle ilgili soru. Söyleyin.
Şimdi bir kimsenin çıkıp biz kendimize görev edindik, bu paylaşımın yapılacağını söyledik. Kanunları bilmemek mazeret sayılmaz. Otomatik bilgi paylaşımını düzenleyen yasal düzenleme kanun niteliğinde, hatta kanundan bir tık da yukarıda tek tek evlere mektup gönderilip bak böyle bir kanun var diye ne yurt dışında ne de Türkiye'de kimse bildirimde bulunmaz. Kanundan kaynaklı olarak bu yıl Eylül ayında bu veriler paylaşılacak.
Evet.
Kişisel Verilerin Korunması Kanunu kapsamında alınacak tedbirler
Ha ne zaman öğrenirler? Evlerine kağıt belge gelirse o zaman öğrenirler. Resmi olarak öğrenmiş olursunuz.
ama Türkiye'den <laughs> değil de yurt dışından gel bakalım vergi kaçırmış.
Rahatlarsınız ya. Ha, rahatlarsınız yani. Elinize o belge geçerse rahatla. Aa doğruymuş ya, resmi belge geldi elimize. Evet, bu sene verilmiş dersiniz.
Aynen bu tasnif de yurt dışında 1-2 yıl sürer. Yani bugün yakalanan vergisel anlamda 6 ay sonra, 3 ay sonra, 1 yıl sonra bunun hesabını öder.
Evet.
Çok ciddi sıkıntı yaşar. Kişisel verilerin korunması kanunu kapsamında tedbir alırsanız hangi konuda tedbir alacağını, finansal veriler konusunda tedbir alamazsınız.
Evet.
Çünkü kanundan kaynaklı yurt dışı makamlarına bildirilecek. E-Devlet şifresiyle alınacak tedbirlerin hiçbir E-Devletinizle hiçbir alakası yok. E-Devlet size ait tüm verileri sizin görmeniz için. Yani her kişinin E-Devleti kişiye özel, istemezse eşine, istemezse çocuğuna bile sır olan bilgilerdir. Dolayısıyla orada gizlenmesi gibi bir durum söz konusu olmaz. Biz bu nedenle Hollanda E-Devlet şifresini istediğinden beri Belçika ve Hollanda, biz Türkiye'ye buradan çığlık atıyoruz ki E-Devlet şifresinin kullanılmanın ülkesel sınırı olsun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içerisinde kişi E-Devlet şifresiyle girsin ve görsün her bir şeyini. Fakat Türkiye'den bir adım sonra uçağa bindiği anda kesilsin o bilgi alma. Çünkü ne yazık ki usulsüz olarak yurt dışı makamları açıkça hukuka aykırı, açıkça insan haklarına aykırı, açıkça kişisel veri özel alana girerek vatandaşların E-Devlet şifrelerini istediğine tanık oluyoruz.
Evet.
Bunlar suçtur. Böyle bir talep geldiğinde bir zahmet dizleri vurmak yerine yurt dışındaki hukukçularla iletişime geçsinler. Gerçekten de oradaki verileriniz, vatandaşlarımızın birçoğu zaten yani Türkiye'de de olsun, yurt dışında da olsun E-Devletlerini kullanmayı bilmiyorlar ama eminim ki yurt dışı makamları çok iyi biliyordur. Hangi sayfadan neyi göreceğini, geçmişi, geleceği, yedi sülalesini görebileceğini biliyorlar.
Oradan alacakları örneğin anne baba TC kimlik numarasını alarak onlardan size miras kalacak mı ona bakabilirler.
Evet.
Araştırmaya başladılar.
Evet.
Çocuklarınızın mal varlığı var mı? Ola ki, çünkü o da bir yöntem olarak kullanılıyor. Televizyonda da soruyorlar açıkça. Buna bakabilirler. Yani e-devlet şifresi kişiye özel olduğu için orada bir gizleme olur mu olmaz mı bambaşka bir şey. Bizim istediğimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden şimdilik vatandaşlarımızın e-devlet şifresiyle canını yakıyorlar, aleyhine kullanıyorlar ve biz dur diyemiyoruz.
Evet.
Ülke sınırı koyalım. Biraz baskıcı bir iş ama bari yurt dışı makamlarının ekmeğine yağ sürmeyelim. Türkiye'ye girdiğinde kullanabilsin vatandaş e-devletine. Bir soru daha mı var? Bir baktınız yüzünüz değişti Zeki Bey.
Yok, tamam. Soruyu sorduk. KVK'nın hiçbir hükmü yok bu konuda. Olsa ne olur? Adam Türkiye, buradaki Hollanda'daki bir kurulan o şirket Türkiye'deki avukatlık bürolarının sayesinde senin tüm bilgilerini alıyor, Hollanda'ya veriyor. KVK nerede kaldı? Ne KVK'sı? Para sıkışmış araya. Adam parayla, ücretle senin her türlü bilgini alıp veriyor. Belçika'daki vatandaşlarımız o yüzden sıkıntıda, Hollanda'dakiler sıkıntıda. Diyoruz ki sıra buralara gelecek. Nasıl olsa orada hazır şirket kurulmuş.
Almanya ile ilgili de duyum alıyoruz Zeki Bey. Yani Almanya ile ilgili.
Yok, kuruldu şirket daha nasıl olsa kuruldu. Hepsini yapıyor da adamlar, bu hizmet veriyor da şirketi kurmuşlar bu konuda ya.
Almanya'nın da bir inceleme başlattığı konusunda bir iki duyum aldım ben. Yani Almanya diye yani şeyi diyemem Fransa ve Avusturya'yı ama Almanya'nın benzeri bir uygulama içine girdiğine ilişkin bir duyum aldım. Yani Almanya aldıysa zaten tüm ülkeler aldı diye düşünsünler.
Hı hı.
Ben özellikle ısrarla, ben daha önce de ben bir şey konuda ısrar ediyorsam durup dururken etmem. Özellikle tapularınızla ilgili tedbirleri bugünden alınız, yoksa geç kalınacak. Bir hukuki destek alın, yoksa gidip işte KVK KVK diye ortalarda geziniyorsunuz.
Evet.
KVK konusunda tedbir alanlar Belçika'da yakalandılar. Onu <laughs> Hollanda'da yakalandılar. Tek başına o yani o işlerinde bir, yani bu işler hukuki işler ve Türk hukukuyla ilgili. Dolayısıyla bir hukuki destek alarak siz tedbirinizi alın. Sizin karşınıza Türkiye'de çalışan avukatlarla ücretini ödeyerek Türkiye'deki avukatlarla çalışan işte yurt dışı makamları, yurt dışı devletleri var. Size zahmet, siz de kendinizi kendi adımlarınızla koruyamayacağınız konusunda Bir öngörü oluşturun. Hani yurt dışı makamları gelip avukatla çalışıyorlar. Demek ki bir bildikleri var.
Evet.
Dolayısıyla siz bu işi biz kendimiz yaparız ya da kaderimiz neyse ona razı oluruz diyecekseniz artık bizim size söyleyecek sözümüz yok. Ciddi olarak sıkıntıyla karşı karşıyasınız. Yani çözüm yok. Ama otomatik bilgi paylaşımı kapsamında da şunu söylemek istiyorum. Mutlaka son şeyde bilgi verilecek. Hemen bugün yarın gelin, hemen gelin finansal verilerinizle ilgili tedbir almak istiyorsanız. Tabii otomatik bilgi paylaşımı konusunda bir ucundan yakalanırsanız gayrimenkullerinizde çıkacak, yurt dışı makamları bir avukata para ödemeden alacak bunu yani.
Evet.
Kiranız varsa tapularınız ortaya çıkacak. Elektrik su parası ödüyorsanız tapunuz ortaya çıkacak. Bunlarla ilgili de <clears throat> farklı farklı çözümler bulmak gerekecek uzun vadede ama bugün biz en azından yakın tarihte finansal verilerle ilgili tedbirleri alabilirsek hiç değilse öbürlerini bir adım sonra düşünürüz. Vatandaşı bugününü kurtarmak, yani 2019'unu 20'sini kurtarmak çok önemli. Artık koronada Türkiye'de de birazcık rahatlama oldu. Zaten yurt dışında gelişlerde uçaklar hiçbir zaman uçuşlar kapanmadı son bir yıldır neredeyse. Tatile gelebiliyorsunuz. Size zahmet şu yurt dışı itibarınız ve paranızı korumak için bir an önce gelin de alabiliyorsanız eğer, hala fırsatı varsa geç, geç kalacaklara ilişkin söylüyorum. Tedbirlerinizi buradan alın. Ama bu yıl mutlaka ve mutlaka gayrimenkullerinizle ilgili tedbirlerinizi alın. Özellikle 5 Avrupa ülkesinde önceliğimiz Belçika ve Hollanda sosyal yardım alanlar. Kendileriyle ilgili işlem yapılmış mı, yapılmamış mı, yapıldıysa neler yapmalıyız? Bunlarla ilgili tedbirlerini, araştırmalarını yapmak için derhal bu işi bilen bir hukukçuyla Türkiye'de iletişime geçmesinde fayda var.
Evet. Evet. Evet.
Otomatik bilgi paylaşımı ile ilgili de son cümlelerimizi söyleyelim. Saate de bakıyorum acaba aşıyor muyuz diye.
Son kaç? Son kaç? Son kaç dakika? Son iki Mehtap Hanım.
Otomatik bilgi paylaşımı <clears throat> tapular yakalandığında otomatik bilgi paylaşımıyla da bağlantı kurulacak. Hem Türkiye hem yurt dışındaki vatandaşın canı daha çok yanacak. Ama önümüzdeki 20 günü, 25 günü finansal verilerle ilgili işlem yapmak açısından çok çok kıymetli. Bankalar tekrar, bizde tatil yarın bitiyor biliyorsunuz Türkiye'de.
Evet.
Vatandaş, yani veriler toplanacak, gelir idaresine gönderilecek. Dolayısıyla <clears throat> orada çok veriler toplandıktan sonra finansal veriler, vatandaşla ilgili yapılabilecek işlem sayısı çok azalıyor. Bu nedenle hemen gelin diyoruz.
Tamam.
Bir an önce gelin şu finansal verilerinizle ilgili alın. Yok ben gittim KVK ile ilgili mektup yazdım, E-Devlet'ten tedbir aldım, vekalet gönderdim.
Hı hı.
Bu sorunu çözmüyor. Türkiye'ye gelmek zorundasınız.
Evet Mehtap Hanım, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun. Bir meramımızı sevgili seyircilere en sonunda anlattık diye tahmin ediyorum. Anlaşıldı.
Aynen öyle, aynen öyle.
Hala diyorlar ki resmi bir açıklama yok verileceği konusunda. Resmi bir açıklama zaten yok, öyle bir resmi açıklama. Bu yasal, yani prosedür zamanı geldi mi başlıyor. Yani direndiler vermemek için. Normalde 2019'dan itibaren vermemiz lazımdı. 5 ülkeyi vermedik, sakladık, vermeyelim dedik. Diğerlerine veriyoruz. Şimdi 2019'da istiyorlar. Yani bu Eylül ayında yar saçların lüle lüle öyle yani. Öğrenin diye söylüyorum, bilin diye. İlle resmi bir açıklama yok. Resmi açıklama olmaz zaten bu işte, biliyorum. Çünkü ben konuştum. Ne yazık ki öyle diyorum. Kusura bakmayın. Sevindirecek bir şey veremiyorum size. Sevindirecek bir haber yok. Veriliyor. Evet Mehtap Hanım, Ankara'ya selamlar. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler, teşekkürler. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Evet sevgili seyirciler, bir programın daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yine aynı saatte buluşmak ümidiyle şimdilik hoşçakalın.